Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ark'ta dedektif oluyoruz. Olayı hemen anlatayım arkadaşlar. Ortada bir tane ölümüz var arkadaşlar. Amacımız bu ölüyü kimin öldürdüğünü bulmamız gerekiyor ve biz bir dedektifiz ve işimizde çok iyiyiz. Sadece yani üç tane suçlu olacak arkadaşlar. Bu üç suçlu arasından kimin öldürdüğünü bulmalıyız. Ee, ondan sonra ona gerekli cezayı vermeliyiz. Bir saniye arkadaşlar. Bir şeye bakacağım hemen. Eğer hapishaneye kaldıysa, evet hapishane kalmış sanırsam. Arkadaşlar hatta hapishaneye bile atalım. Yeni ekledim bunu da, hapishane kaldığını gördüğüm için ekledim. Yani hapishaneye bile atacağız. Arkadaşlar video içinde sizin de hayvanın, hangi hayvanın öldürdüğünü bulmanız için ipucu vereceğim. Yani siz de bulabileceksiniz. Haberiniz olsun. Bulduysa, eğer hayvana dedektiften önce bulduysanız arkadaşlar yorumlara yazın. Ben bu buldum şu hayvandı falan filan diye. Ben de oradan göreyim bakayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ee, ben videoya başlıyorum. Hemen başlayalım videoya. Ortada bir ölü ve üç suçlu var. Ve dedektif Kayra suçluyu bulmak için görevlendirildi. Hmm, demek üç tane suçlumuz var. Bir Pterodon, bir Giga ve bir Gallimimus. Tamam. Önce bir cesedi incelemem gerekiyor. Cesette bir şey gözükmüyor. Herhangi bir ısırma izi gözükmüyor. Ama sanırsam cesedin çoğu kemiği yerinde değil. Yani kırılmış. Ve sanırsam üstten bir darbe gelmiş. Yani Gallimimus seçeneği resmen eleniyor. Ama emin de olmalıyız. Çünkü Gallimimus da Dodo'dan uzun bir hayvan. Belki üstten vurmuş olabilir. Neyse, böyle bulamayacağım. Suçlulara sorular sormalıyım. Hey, Pterodon.
Efendim?
Olay saatin, olay saatinde ne yapıyordun?
Ee, uçuyordum ve av arıyordum.
Ne, ne? Av mı arıyordun? E, ha,
Hayır, e, sadece yakında açılan lokantaya gidiyordum.
çok şüpheli davranıyorsun Pterodon. Senin bu av arama sözcüğün bu Dodo'yu öldürme imkanı olduğu manasına geliyor.
Hayır, sadece yanlış söyledim, tamam mı? Bu kadar.
Ah, neyse. Senin yapma olasılığın şu anda çok yüksek. Ama yine de direkt seni suçlamayacağım. Önce diğer suçlara bakmalıyım. Ama peki başka bu olayla bildiğin bir şey var mı?
Vallahi bu olayla ilgili en son orada Gallimimus'u gördüm. Pterodon'la beraber bir yere gidiyorlardı. Nereye gittiklerini bilmiyorum.
Demek öyle. Yalan söylemiyorsun değil mi?
Hayır, yalan söylemiyorum.
Eh, neyse, bu yeterince kanıt değil. Şimdi Giga'ya bakalım. Hey Giga! Sen cesete en yakın olan kişiydin. Senin Dodo'yla bir alakan var mı?
Hayır. Tabii ki de yok. Zaten Dodo benim için küçük bir yem olurdu. Ben Dodo'yu yemem. Daha büyük hayvanları yerim. Yani yemem, e, kurallar gereği yiyemiyorum. Ama yeseydim Dodo yemezdim. Sen de bunu biliyorsun yani.
Doğru diyorsun. Aslında Dodo senin için küçük bir yemek. Ama bedava et için yapabilirsin. Ha? Ne- Ona ne demeli?
Hayır, zaten son zamanlarda et fiyatları çok ucuz. Her seferinde et alıyorum. Ve yemek de çok güzel oluyor. Yani dodo eti yiyeceğime mis gibi et yerim. Aldığım eti daha güzel olur.
Aslında sen de haklısın. Tamam. Sende çok bir şüphe göremedim. Sadece cesete olay sırasında en yakın olan kişi sendin. O yüzden sana sordum. Hey, Gallimius.
Efendim?
Senin olayla bir alakan var mı?
Hayır yok. Ben sadece hızlı hızlı koşuyordum. Yani hiçbir şey yapmıyordum.
Bu olayla alakalı veya bu olayla alakasız gördüğün bir şeyi bana söyleyebilir misin?
Bu olayla alakasız mı? Sanırsam yanlış söylediniz.
Ha, şey, e, e, şey evet, yanlış söyledim.
Neyse, bu olayla alakalı en son Pterodon bana suç atmıştı. Ama ben cesedin yakınında bile değildim. Ben sadece öyle hızlı hızlı taksicilik yapıyordum. Zaten belim koptu dodoları taşımaktan.
Bir saniye, sen dodoları taşımaktan belim mi koptu dedin?
Evet ama güzel para veriyorlar. O yüzden hiç şikayetçi değilim.
O, ben de bir an kendini ele vereceğini sandım.
Nasıl yani, ben suçlu değilim ki?
Eğer suçlu olsaydın şu anda kendini ele vermiş olurdun. Ama suçlu olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Oo, teşekkürler. Tamam. Neyse, daha bir şey söylememe gerek var mı?
Yani aslında birkaç daha bilgi iyi olurdu.
Tamam o zaman. Ben aslında Dodo'nun öldürüldüğünü gördüm.
Nasıl yani? Niye bunu en baştan beri söylemedin?
Benim yalan söylediğimi düşüneceğini düşündüm.
E, peki kimin öldürdüğünü gördün mü?
Hayır, onu göremedim. Çok hızlıydı. Ben de çok hızlıydım. Ama yetişemedim onun hızına.
Peki sana nasıl inanabilirim?
Onun hızlı bir şekilde geçerkenki görselleri bende var.
Tamam, o zaman o görselleri veya kayıtları aç.
Al işte, böyle bir fotoğraf yakaladım. Gördüğün gibi arkada Dodo'yu kaçırıyor ama kimin olduğunu anlayamadım.
Ah, bu çok basit. Bu tabii ki de Pterodon.
Nasıl yani?
Görmüyor musun? Kanatları var.
Doğru diyorsun.
Eh, şimdi onu suçlayacağım ve hapse gidecek. Hey, Pterodon.
Suçluyu buldun mu?
Evet, buldum.
Süper. Lütfen onu tutukla.
Artık rol yapmayı bırakabilirsin.
Ne rolü ya?
Giga'yı koruma rolü.
Nasıl yani? Ne Giga'yı koruması?
Giga bana hiçbir bilgi vermedi. Üstüne üstlük Giga çok büyük bir hayvan ve bu avı kolayca yakalayabilir. Sadece benim için kolay bir yem ve et alıyorum dedi. Ama en son alanlarına baktım mı sadece birkaç tane et almış. Onlar da zaten dodo eti ve benzeri. Ayrıca bir de kendi mangalını almış. En son aldığı şey bir gün önce kendi mangalı. Ondan sonrakiler hep bir ay önce. Yani böyle bir hayvanın bir aydır mangal, sadece mangallık alaraktan yaşaması imkansız. Yani bu da senin dodoları Giga'ya getirip mangal yapması için kaçırdığını gösteriyor.
O, nasıl anladın bunu? Lütfen, lütfen Giga'yı tutukla. Lütfen, kaç gündür yemek yemiyorum. Sadece ona yemek götürüyorum. Benim yemek almama bile izin vermiyor.
Evet, onu fark ettim. Şimdi Giga'yı tutuklayacağım. Ama çaktırma, Giga benden de güçlü bir hayvan. O yüzden onu kendi yöntemlerimle tutuklayacağım.
Tamam.
Hey Giga!
Efendim.
Suçluyu buldum. O da Pterodon. O
Oo, çok güzel. Hadi onu hapse götür.
Tamam. Sen de evine gidebilirsin. Ama sana bir tane et vermeliyim. Çünkü seni o kadar uğraştırdım.
Oo, bu ödül için teşekkürler. Uzun zamandır canım et çekiyordu.
Al sana et. Şöyle etlerini alabilirsin.
Oo, çok güzelmiş. E, Bir dakika, dişime bir şey takıldı.
Boş ver sen onu yut ya.
E, bu ne be? Tıt tıt ötüyor.
Boş ver yut ya, o güzel et.
E, tamam, sen ne dersen o. Annen.
Şşş, Pterodon, çaktırma. Onun etlerinin arasına sinyal cihazı attım. Artık onu görebileceğiz.
Oo, bu çok güzel. Hadi onu izleyip bulalım.
Haha, kurtulmayı başardım onlardan. Nasıl da anlamadılar. Pterodon'u suçladılar. Halbuki bilmiyorlar ki ben suçluydum. Ha ha ha.
Aha, Giga işte orada. Şimdi onu vuracağım ve bayılacak. Sabahtır G P S sayesinde onu takip ediyorum. Ve şimdi bayıltan oku attım.
Ay, bir yorgunluk çöktü bana ya.
Aha, artık yarı baygın. Şimdi evet, artık onu sürebilirim. Şimdi gideceğim ve onu hapse atacağım. Hem de ben bile atmayacağım. O kendi elleriyle hapse girecek.
Eh, eh, üstümde biri var. Eh, vücudumu kontrol edemiyorum. Hey, üstümdeki kişi. Kalk. Hey.
He, kalkmayacağım. Senin suçlu olduğunu her zaman biliyordum.
Kalk yoksa seni ısırırım.
Beni tehdit edemezsin Giga. Şimdi hapsi boylayacaksın. Hem de yedi yıl hapis. Hatta yedi yıl az gelir. yirmi yıl hapis. yirmi yıl da az gelebilir gerçi.
Haha, bu hapis benim için değil ki, bu hapis küçücük. Eh,
Zaten senin için olan hapis şurada. Bu arkadaşın hemen yanına geliyorsun.
ah, hayır, lütfen yapma. Hapse girmek istemiyorum. Yanlışlıkla yaptım.
Tabi tabi, eminim ki yanlışlıkladır. Şimdi cezanı çekeceksin.
Hayır.
Hop. Böylece sen de hapse girmiş oldun. Seni ısırırım. Bir daha ısırırım dersen sana ok atarım. Bayılırsın.
E, tamam. Lütfen bana bir şey yapma.
Oh, böylece kurtulmuş olduk. Sonunda bir suçlu daha şeyden gitti. Sonunda şehir daha güvenli. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu video ve benzeri videoların gelmesi için like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ee, ve sizin Giga'ya ve ceza vermenizi istiyorum. Ark günü olaraktan harbi o kadar gün o Giga'yı orada tutacağım. Yani Ark günü olaraktan çok parantez içinde çok abartmadan Bir süre yazın. Bir ay, iki ay falan, üç ay. Zaten yani ee, öyle ben onu orada tutarım arkadaşlar sizin dediğiniz süre boyunca. Ve bu sayede o da cezasını çekmiş olur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videodan bağımsız. Ee, eğer beğendiyseniz dediğim gibi like atmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle videolar cidden emek istiyor. Edit olsun, videoyu çekmek olsun, ses değiştirmek olsun. Bu arada sadece editte değil, ayrıca kendi sesimi de değiştiriyorum bu videoda. O yüzden editte yani normal sesimi eklediğiniz robot efektiyle atıyorum. Bu, e, bu videolarda çektiğim sesime eklediğiniz robot efekti farklı olur. Çünkü bunda hem robot efekti hem de kendi ağız efektimle konuşuyorum. Neyse arkadaşlar, e, böyle videoların devamı gelmesi için dediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir, umarım sevmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bye bye.